Merhabalar herkese. Yeni bir operasyonla tekrar karşınızdayım. Operasyona geçmeden önce bahsetmek istediğim bir iki konu var. Onlara değineceğim. Ondan sonra operasyonumuza geçeceğiz. Değinmek istediğim noktalar kanala neden video atmadığımın da cevabı olacak. Birinci ve en önemli nokta, ülkemizde yaşanan olaylardan dolayı kanala video atmak istemedim. Bütün ülkede hayat durmuşken video çekesim gelmedi açıkçası. Orada yaşanan olaylarla ilgili ne diyebilirim tam olarak bilemiyorum. Anca yakınlarını kaybetmiş olanlara başsağlığı ve sabır diliyorum. Hastanede olanlara, yaralı olanlara da en acilinden şifalar dilemekle yetinebiliyorum. Zor bir süreç. Nasıl geçer hiçbir fikrim yok açıkçası. İkinci nokta olarak da sol kulağımda minik bir rahatsızlık var. O yüzden şu anda tam olarak duyamıyor. Oyun içerisinde sol taraftan bir ses duyarsınız ama ben ona tepki gösterememiş vesaire olursam onun sebebi bu. Onu da belirtmek istedim. Operasyonumuza şimdi geri dönebiliriz. Bugün bir postaneye operasyon düzenleyeceğiz. Bu operasyonu düzenlememizin sebebi yerel bir çetenin bu postane üzerinden silah kaçakçılığı yapıyor olması. Bununla ilgili polis memuru arkadaşlarımız, dedektifler burayı incelemeye gittiğinde çatışma çıktı direkt. Çatışmanın takibinde bir şüpheli etkisiz hale getirilmiş olsa da çatışma devam ettiği için özel timi çağırdılar. Biz de son hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan görev yerine intikal edeceğiz. Şimdi görev yerine intikal etmiş bulunmaktayız. Son kontrollerimizi yaptık. Operasyona hazırız. Bizden beklenenleri de şöyle bir gözden geçirdikten sonra operasyonumuza başlayacağız. Bu operasyonda iki tane baş şüphelimiz var. Maria Lopez ve Jack Adams. FBI bu iki şüphelinin özellikle yakalanmasını istiyor. Sivilleri kurtaracağız. Sivillerden Eugene Gomez isimli vatandaş FBI'ya bu davada yardımcı olacağı düşünülüyor. Onu da kurtarmaya çalışacağız.
TOC to high ground. Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Şimdi şurada hemen bir giriş noktası var. Buranın arkasında da bir depomuz var. O yüzden burayı öncelikle bir güvene almak istiyorum. Şuraya bir takozlayalım lütfen.
Use the door jamb.
Takozumuzu attığımıza göre gelin bakalım benimle.
Provide support on me.
Dış tarafı bir güvene alalım. İçeride falan çok açıklık var çünkü burada.
Provide cover.
Böyle ileri doğru gidin arkadaşlar. Tam bu taraf temiz gibi gözüküyor.
Provide cover.
Böyle ilerleyelim lütfen. İlerle ilerle ilerle.
Move over there.
Moving up.
Hands up, do it now! Don't let me shoot! Now! Hands up, do it now! Hands up, above your head!
Ben gaz bombasını atana kadar takım arkadaşlarım etkisiz hale getirdi bunlar.
Move to my front.
Bunu.
Copy that. Moving out.
Şöyle ilerleyelim. Ve silahı güvene aldık.
We've got a dead suspect here.
Merkez bir şüpheli öldürüldü.
TOC to high ground. Affirmative, entry team.
Merkez bir şüpheli ölü taklidi yapıyormuş. Az önceki raporumu yok sayın.
TOC reporting.
Tutuklandı bir şüphelimiz.
Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Use the door jamb.
Door jamb here, sir.
Buraları da bir takozlayacağız.
Okay, sir. Door jam is here. Provide support on me.
Şimdi bu görev tipi bir yere saklanmış şüpheliler üzerinden olduğu için bunlar zaten dışarı çıkmayı çok istiyor olmayacaklar. O yüzden takozlamakta bir sıkıntı görmüyorum. Ama içeride bir avlama durumu olsaydı, sivillerin avlandığı bir durum olsaydı o zaman kapıları takozlamıyor olacaktım tabii ki de. İlerleyelim şöyle. Buralarda bir bakalım. Aralardan, arabaların aralarından birileri çıkmasın.
Move over there.
Böyle ilerleyin. Siz şu pozisyona geçin. Ben de şu aralara bakmaya devam edeceğim. Kırmızı takım orada kalın. Kırmızı takım sizi şöyle alalım.
Move to my front.
Getting into position.
Mavi takım arkamdasınız.
Provide cover.
Kırmızı takım şu pozisyona siz geçin.
Moving up.
Biz de arkanızdan şuraları kontrol ederek geliyoruz.
Tamam, buralarda temiz. Güzel.
Fall in behind me.
Bütün takım bendesiniz o zaman. Şimdi içeriye doğru gireceğiz de. Buralar da bayağı açık bölgeler aslında. Yapacak bir şey yok artık. İleri geçin arkadaşlar siz. Bu kamyon temiz. Buralar şu an fazla sessiz gözüküyor. Bana bir şöyle bir gaz bombası atar
Crack a chem light.
Gas is ready.
mısınız?
Police, put your hands up!
On my six.
Copy. Coming to you.
Ateş ediliyor, ateş ediliyor.
Get down, now.
Move to my front.
Moving up.
Böyle ileri doğru gidin. Gaz bombası atıyorum.
We've got a dead suspect here.
TOC to element. Affirmative, entry team.
Bir şüpheli öldürüldü merkez.
Suspect is breathing but unconscious.
TOC to entry team.
Move over there.
Copy.
Moving up.
EMTs and trailers are standing by.
Tamam, bu silahı da etkisiz hale getirdik.
Move to my front.
İçeri, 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 içeri. İçeri, içeri, içeri.
Crack a chem light.
Gaz bombası atın.
Deploying CS. Hands up. Drop to your knees.
Yat yere, yat, yat, yat. Yat, bize problem çıkarma bir anda. Bu arkadaşı hemen tutuklayın lütfen.
Make him secure.
Mavi takım ileriye doğru gidin.
Provide cover.
Mavi takım o silahı toplayın hemen.
Disable that weapon.
Roger that, sir.
Suspect is breathing but unconscious.
Bir şüpheli etkisiz hale getirildi merkez.
This is TOC. Copy. Clean house and we'll take them out.
Burası benim takozladığım bir yer. Güzel. Kırmızı takım ne durumdasınız? İyisiniz. Beni takip edebilirsiniz.
Fall in.
Affirmative. Moving into your position. Chem light out.
Burası temiz. Bir yerden ateş ediliyor. Takım ne durumdasınız takım?
Police, put your hands up. Hands up now.
Merdivenlerde biri var.
Drop your knees. Hands up. Put your hands up.
Suspect is breathing, but unconscious.
Bir şüpheli etkisiz hale getirildi.
TOC reporting. Medical assistance is standing by.
Jam the door.
Bu kapıyı bir takozlayalım lütfen.
Lay hands. Here.
Wedge ready.
Disable that weapon.
Arkadaşın silahını da alalım.
Roger that.
Tamam. Takım komple bendesiniz şimdi.
On me.
Burası iç mekana doğru çıkıyor. Burayı da biz siz takozlayın arkadaşlar.
Lock that door.
Door jammed. Here.
Üst tarafı temizleyeceğiz. Sonra burada daha olaylar olacak. Orası kesin yani. Tamam.
Move over there. Lock up that weapon.
Şu diğer silahı da toplayın.
Roger that, sir. Got that piece bag.
Suspect is down but breathing. He's stable and he's ready. Make him secure.
Bu arkadaşa da
TOC to high ground. Copy. Clean house. We'll take them out.
kelepçeleyelim. Yaralı maralı kalkıp gitmesinler şimdi.
Provide support on me.
TOC to entry team.
I'm with you.
Roger that. Medical assistance is standing by.
Gelin benimle. Buranın üst katını temizleyeceğiz.
Post up and cover.
Kapıda toplanın ve hemen İçeriye gaz bombasıyla giriş yapacağız. Kapıda tuzak olma ihtimalini bir düşündüm. Şu anda bir altından bakmaya çalışacağım. Tam tuzak varmış gibi gözükmüyor. O zaman bir gaz bombasıyla girin içeriye.
Open. Use gas and clear.
Copy that. Popping CS gas. All right, moving up.
Sağ taraf temiz.
Light stick away.
Sol tarafta temiz gözüküyor şu anda. Böyle ilerleyelim.
Stay on me.
Toplanın ben de.
Roger. Coming to you.
Takozlattırdığım yer burasıyım. Buranın temiz olmasını bekliyorum ama bakalım yine de tedbiri elden bırakmayacağız tabii ki.
Get on the ground now!
Böyle bir içeriye doğru bağırdım girmeden önce ki
Fall in behind me.
You've got point.
içeriden cevap gelseydi ona göre, yani içeriden bir cevap gelirse gelecek cevaba göre hareket etmeyi düşünüyordum. Cevap gelmedi, temizmiş zaten.
Chem light out.
Şöyle şuraya bir çubuğu bırakıyorum, ışığımızı. Şimdi bir tarafımız kapalı olabilsin diye buradan geçeceğim.
On my six.
Mavi takım siz, yok kırmızı takım siz beni takip edin.
You've got Fall in. You've got
Mavi takım sizi yönlendiriyor olacağım şimdi.
Provide cover.
Mavi takım siz şuraya.
Going and gone.
Buralar temiz gibi. Kırmızı takım siz benle gelin, devam edin. Görünürde bir şey yok, o yüzden diğer arkadaşlarımızdan çok ayrılmayalım. Mavi takım takoz hemen
Use the door jamb.
Door jam here, sir.
aynı şekilde devam edelim şimdi.
Move over there.
Mavi takım ileriye.
Roger. On the move.
Tamam, bu taraf geldiğimiz yerde.
Someone help me!
Hands up.
Eller yukarı, eller yukarı.
Hands up.
What?
Kaldır elleri. Mavi takım içeriye.
Move to my front.
Down on your knees.
Going Fuck off!
Hands up.
Don't tell me what to do!
Down on your knees.
Don't shoot, I'm not with them!
Restrain target.
Kırmızı takım arkadaşı bir güvene alalım lütfen.
All done. Contact is secured. Civilian restrained.
What's going on?
Ready for pickup.
Tamam. FBI'nin bizden beklediği, bizden istediği isimlerden bir tanesini bulmuş oluyoruz şu anda.
TOC to entry team. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Eugene Gomez adlı vatandaşı kurtardık. O da FBI'ye yardım edecek diye bekliyoruz.
On me.
Tamam. Ben de kalın arkadaşlar.
On your six.
Adam Jacks'ı de, Jack Adams'ı da bulduk. Geriye Maria Lopez kaldı. Diğer sivilleri kurtarmak kaldı. O dışarıda takozladığımız yere gitmeden önce öyle bir geliş şekli yok sayın arkadaşım. Burası temiz görünüyor şu anda. Yani takım arkadaşım öyle bir geldi ki korktum açıkçası.
Provide cover.
Copy. We're moving out now.
İleriye doğru. Mavi takım senin takım arkadaşın nerede?
Ya buna benzer şeyi bir kere daha yaşamıştım. Gene aynı şey olmamıştır diye umuyorum. Gerçi o nerede kalmış ki? Burada niye?
Provide support on me.
Okay, I'm on your six.
Peki. Orada bir şey mi gördün de duruyordun arkadaşım sen? Yani protokol mü takip ediyordun acaba diye bir düşünüyorum ama kimse de yokmuş orada yani. Neyse. Devam. Buradaki kapı da açık. Hop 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 hop, içeride birileri var. Orayı bir gaz bombası atın lütfen.
Open. Use gas and clear.
Drop it now!
Move in and clear.
Gaz bombası atın diyene kadar arkadaş üstüme doğru koştu.
Stay on me.
Etkisiz hale getirildi.
Suspect is bleeding out. Needs medical aid.
This is TOC. Copy. Clean house, and we'll take them out.
Move in and clear.
Mavi takım burayı temizleyin. Kırmızı takım burayı temizleyin siz de.
Move and clear.
Moving up.
Low light deployed.
Burası temiz gözüküyor. Kırmızı takım ne durumda ona bakalım şimdi. Arkadaşım yol ver.
Hands up, do it now!
Burası bir tuvaletmiş. Temiz.
Deploying chem light. Hands up above your head.
Post up and cover.
Kırmızı takım şu kapıda bir toplanın.
Roger.
Police, hands up! Get on the ground now!
Cevap gelmedi. Polis. Polis. Kimse var mı burada?
Open for business.
Kimse ses vermedi. Mavi takım, kırmızı takım siz ne durumdasınız? Kapıya bakıyorsunuz. Çok güzel.
Put your hands up! Get down, I want to see.
İçeride ses var.
Get down, I want to see hands.
İçeride sivil var.
Fall in behind me.
Kırmızı takım benlesiniz.
You got me.
Tamam. Biz bir kişiyle etkileşime geçildi ve teslim olmuş gibi gözüküyor şu anda. Burası arkadaşlarımın durduğu yer mi acaba? Evet, tamam. Bütün takım bende benim.
On my six.
Bende kalın.
Coming to you, sir. Roger.
This is protocol.
I didn't do it. I didn't do it.
Bize verilen
I didn't do it.
fotoğraflara göre Maria Lopez bu diyecektim.
Civilian cuffed and ready for trailers.
Kendisinin verdiği tepkilerden de
TOC reporting. Copy, entry team. Notifying trailers.
yarı suçlu yarı sivil olduğunu anlayabiliyoruz diyebilirim şimdi. Şimdi bu kapıyı ben takozlattırmıştım. Bu kapıyı açalım. Tamam. Merkezden bize gelen haberlere göre içeride şu anda suçlulardan arındırdık ama ulaşamadığımız bir sivil kaldı galiba. Merkez bize öyle bilgi verdi. Şimdi o son sivili arıyoruz. Onu da bulursak görevimiz bitmiş olacak. Tabii dikkati elden bırakmadan yapacağız bu işi. İçeride sesler var. Tamam, içeride bir sivil var muhtemelen. Hemen şuradan kapıları gene de kontrol ederek giriyoruz. Kapılarda bir toplanın arkadaşlar siz.
Cover this area.
Ben şu...
I need some help in here.
Hands up. Drop. Hands up now. Drop to your knees.
Oh. Merkez sivilin üstünde bomba ceketi var. Aktif halde gözükmüyor şu anda merkez.
This is protocol.
I'm not even supposed to be here.
Civilian cuffed and ready for trailers.
Mavi takım siz şuraya gelin.
Move over there.
Oradan şu arkadaşı gözetleyin.
Going and going.
Ne olur ne olmaz, üstündeki sistem aktif gözükmüyor şu anda. Ama aktifleşme ihtimalini göz ardı edemeyiz.
Down on your knees.
10 sivili de bulduk.
Stay where you are.
Diğer arkadaşlarımın yanındaymış.
Is this gonna take long?
Biraz gözden kaçırmış oldum.
TOC reporting.
Civilian standing by for trailers.
Excellent work, entry. TOC to element. Roger, trailers inbound.
Oh! Şu görev sonu ekranında hakikaten nasıl roleplay yapacağımı henüz bulamadım. Oyun içerisindeki roleplay'im de biraz zayıf da zamanla geliştireceğim. Aa, niye A artıda kaldı? Dakikadan dolayı muhtemelen. Çünkü eksik yaptığım bir şey yok ama. Neyse. FBI'nin bizden istediği hedefleri tutuklamayı başardık. Davada yardımcı olacağı düşünülen vatandaşı da kurtardık.
Dur, buradaki kaçakçılığı bastırmayı başardık. Burayı bayağı bir rahatsız etmiş olduk buradaki işleri bozarak. O çetenin bayağı kolunu bacağını kırmış gibi bir şey olduk şu anda. Daha önceki videolarda olup şimdi bu videoda olmayan sağ üstteki işte değişik sayılar ve yazılardan oluşan kısmı görmüşsünüzdür illaki. Orası işte oyunun erken erişimde olduğunu, işte versiyon numarasını vesaire yazıyordu. Biraz uyuzuma gidiyordu açıkçası. Ekranın böyle sağ üstünde gözüme çarpıyordu yazı çünkü. Ve de işte herhangi bir şekilde en ufak, hani küçük büyük fark etmeksizin bir mod yüklediğiniz zaman da altında direkt böyle modded diye yazıyor. Yani modlanmış oyun diye yazıyordu. Onunla ilgili yani orada modded yazıyordu ama bendeki var olan mod, yani bir tane silahın görüntüsünü azıcık değiştiren bir moddu. Şimdi o yazıyı kaldıracak başka bir mod buldum. O yazıyı kaldırdım. Onun yanı sıra üniformalarımızı değiştiren bir tane de mod buldum. Onu da kullanıyorum şu anda. Güzel oldu üniformalar. Ha bir de kalkanları hiç gördünüz mü bilmiyorum. Takım arkadaşlarımın elinde. O da SWAT dizisindeki Street karakterinin kullandığı bir kalkanda. Hoşuma gitti görünce, onu da şey yapmak istedim, almak istedim öyle. O modların linklerini şu anda koymayacağım açıklama kısmına. Ama hani isterseniz paylaşırım onları da. Gerek açıklama kısmını düzenleyerek, gerek de işte yorumlar kısmına ekstradan yazarak linklerini paylaşabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki operasyonda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.